Benim.
Evladım bak, kız babasına öyle ters ters konuşmayacaksın. Biraz suyuna gitmeye çalış.
Suyuna mı gideyim?
He.
Suya gitmek nedir ya?
Yani e, kızının her zaman onun gözünün önünde olacağını hissettir ona.
Ne oluyor ya?
Kızımı getirdiği yere bak. Hem ucuz bir yere getirmiş hem de söyleye söyleye çay söylemiş. Pasta falan yok mu buralarda?
Metin sen masanın altında mıydın sürekli deminden beri?
He. Hı hı.
Leyla çarpmadı mı sana acaba?
Ah.
Allah Allah. Ya buraya gelmeyi Leyla istedi. Başka bir yer istemedi ki Leyla. Ne istiyorsun dedim. Çay istiyorum hayatım dedi.
Hayatım mı?
Ya e, sevdiceğim, kıymetlim, pıtırcığım, gözümün özü.
Sevdiceğim. Kıymetlim. Pıtırcığım mı? Gözümün özü mü?
Ha.
Hem de gözümün özü.
Hafız.
Hafız. Ha, hafız olur bak. Bunda problem yok. Hafız olur. Hı hı.
Hafız tamam, problem yok.
Yok yok, onda problem yok.
Eyvallah, okey.
<laughs> Ha?
Tamam geliyor ama kafası çıktı. Göründü. Ah çıktı vallahi geliyor.
Ya dede bırak Allah aşkına, o nedir öyle ya mürebbiye gibi? Bu adam sürekli dibimizde mi olacak bizim?
Ha, sanki ben söyledim değil mi adamı da yanınızda gezdirin diye.